Allah Kur'an'ıyla seslendiği an Arap ona sahip çıkmış. Fakat bir meçhul kavimden bahsediliyor. O henüz Himalayaların eteklerinde, atının üzerinde, sadağı belinde kendisini kurtaracak son rehberi bekliyor. فَسَوْفَ يَأْتِ اللّٰهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّهُمْ يُحِبُّهُمْ Öyle bir cemaat ki meçhul. Ama bilesiniz Allah onları seviyor. Ve yuhibbûnehu. Onlar da delice Allah'ı seviyorlar. Kur'an doğru söylüyor. Ve ben size sorayım. Doğru değil mi bu Allah aşkına? Yuhibbuhum ve yuhibbûnehu. Allah onları seviyor. Allah sizi seviyorsa siz de onu seveceksiniz. Allah indinde yerinizi görmek istiyorsanız sizin yanınızda onun yerine bakacaksınız. Seviyorsanız seviyor demektir. Gönüllerinize bir kere bakıverin ve ben siz gönüllerinize bakarken kulaklarınıza sesleneyim. Ne duyuyorsunuz gönüllerinizde? Var mı Allah sevgisi? Ve fısıldayayım. Bir gün sırası gelse, bir gün mevsimidir deseler, o gönlünüzde kenzen bilinen Allah için en sevdiğiniz şeyi feda eder misiniz, etmez misiniz? Ve ben hükmü söyleyeyim. Allah'ın bu mevzudaki prensiplerine dayanarak hükmü söyleyeyim. Vallahi Allah sizi seviyor. Billahi Allah sizi seviyor. Vallahi Allah sizi seviyor. Yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Allah onları seviyor. Onlar da Allah'ı seviyor.